Stok toplu detay tanımlama. Şimdi buradaki ürünlerimizi, stoklarımızı bir tedarikçiye, bir gruba, bir markaya atamak istiyorsak bunu toplu şekilde yapabiliyoruz. Burada ürünlerimizi hangileri tanımını aktaracaksak seçiyoruz. Veyahut da buradan kriter belirleyip mesela içinde çay geçen veya bardak geçen veya farklı bir tanımdaki ürünleri arayıp kriterlendirerek ekrana getiriyoruz. Daha sonra bunu seçip sağ tık stok durum toplu detay güncelle diyerek burada alana getiriyoruz. Mesela Love Zen çay bardağı daha evvelden bir gruba, bir tedarikçiye, bir üreticiye, bir markaya tanımlanmış durumda. Biz istersek burada tekrar bunları tanımlayabiliriz. Ben bunun grubunun, bu ürünlerin grubunun hepsinin Züccaciye grubuna ait olmasını istiyorsam buradaki referans numarasını yazıyorum. Ve diyorum ki bu üç numaralı referans grubuna ait tedarikçi, yani e, pardon gruba ait isim Züccaciye idi. Bu ürünlerin hepsi Züccaciye grubuna dahil olsun diyorsam direkt tıkladığımda grup idi. Direkt tıkladığımda bu gruba dahil oldu. Tedarikçisi işte iki numaralı tedarikçi olsun diyelim. Geldik iki dedik. Tedarikçisini de değiştir dedik. iki numaralı tedarikçiye tanımlanmış oldu. Üreticiyi de yine buradan referans numarasından bakarak şuradan seçip değiştir diyerek bu üreticilerin de şu firmaya ait olduğunu belirleyerek bu ürünleri toplu olarak gruplandırıp, tedarikçilendirip, üretici atamalarını yapıp marka belirleyebiliriz. Toplu olarak bu şekilde belirledikten sonra kaydet tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi Züccaciye grubuna, üretici Güral grubuna, tedarikçi de sıfır iki kodlu tedarikçiye tanımlanmış oldu. Bu şekilde ürünleri toplu olarak detaylandırabiliriz.